Ulan İsrail, ulan İsrail. Şerefsizlik parayla olsa parasını verir yine yapardı bu k***ler.
Zaten tam olarak öyle yapıyorlar efendim. Adamlarda bok gibi para var. Haliyle parayı veren düdüğü çalar misali Orta Doğu'da istedikleri gibi at koşturuyorlar. Amerika'dan aldığı destek de cabası.
Filistin'e uyguladıkları zulüm yanlarına kar kalınca şimdi de gözlerini bize kestirdiler herhalde.
Normal şartlarda bizi karşılarına almaya cesaret edemezler. Ama konu Doğu Akdeniz'deki gaz rezervleri olunca gözü döndü aç köpeklerin. Tabi bu tavırlarında Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle müttefik olmalarının da büyük etkisi var.
Beni çıldırtmasınlar. Hepsini üst üste koyar. Neyse. Bölgeye sondaj gemilerini yollayın. Doğu Akdeniz'in kimin hakimiyetinde olduğunu iyice kavrasınlar. Bu saatten sonra İsrail'e, İsrail'den kaç tane varsa sülalesine Doğu Akdeniz'de başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır.
Hah şöyle ya. Vallahi milleti kınamaktan gına gelmişti artık. Aman tadımız kaçmasın. Aman bu yaptığınız çok ayıp. Lütfen bir daha yapmayın diye diye dünkü veletleri iyice tepemize çıkarttık.
Ne yapalım oğlum? Sorunlara insani yaklaşalım diyoruz ama en sonunda biz de insanlıktan çıkarmayı başardılar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Efendim, Türkiye bütün uyarılarımıza rağmen Doğu Akdeniz'de sınır tanımadan sondaj gemilerini yollayıp çalışmalar yapmaya başlamış. Bu bizim için gözdağından da öte büyük bir tehdit.
Haklısın. Doğu Akdeniz enerji ve ulaşım bakımından bizim için hayati önem taşıyor. Eğer bu konuda şimdiden gerekli önlemleri almazsak ülkeyi kapatıp gidelim daha iyi.
Önlem dediğin hadise gerçekleşmeden alınır. Atı alan Üsküdar'ı çoktan geçti efendim.
Çabuk savaş gemilerini yollayıp Türkiye'nin bölgedeki sondaj gemilerinden birini batırın. Sınır güvenliği deriz, yanlışlıkla oldu deriz, bir şekilde diplomasiyle konuyu kapatırız. Böylelikle hem mesajımızı vermiş oluruz, hem de elimizi kirletmekten çekinmediğimizi göstermiş oluruz.
Elimizi kirletmekten çekinmediğimizi cümle alem biliyor zaten efendim. Çocukların olduğu hastaneleri gözünü bile kırpmadan bombalayan bir devlet iki tane sondaj gemisini mi batıramayacak?
Mesele gemi batırmak değil, caydırıcı bir güç kullanıp gövde gösterisi yapmak. O yüzden bölgedeki müttefiklerimiz olan Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a da haber verin. Bu operasyonu birlikte gerçekleştirelim. Türkiye'nin sağı solu belli olmaz. Bizi tek zannedip evimizi s**sinler sonra.
İlahi efendim, hem korkuyorsunuz hem de saldırıyorsunuz. İki tane gemi batırdık diye bize savaş açacak değiller ya. Yunanistan'a ihtiyacımız falan da yok bence.
Kaç defa söyleyeceğim oğlum. Türkiye Filistin'e benzemez. NATO gücünü devre dışı bırakmak için başka bir NATO üyesi olan Yunanistan'ı yanımızda bulundurmamız şart.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz? Niyetiniz ne? Üçüncü Dünya Savaşı çıkartmak mı?
Yahu gören de seni Türkiye aşığı sanar. Filistin'i kana buladım. Tek gecede binlerce sivil bombalayıp hayatlarını kararttım. Gözün kapalı destekledin. Şimdi iki gemi batırdık diye bizi azarlıyorsun.
Oğlum Türkiye benim umurumda mı sanıyorsun? Ama dünya şu anda büyük bir savaşa hazır değil. Aptallık etmeyin. Şartları kendimizin belirlemediği bir savaş hepimizi felakete sürükler. Bıraksanız Türkiye'yi tek başıma bile alt edebilirim. Bizim desteğimizi arkasına alan İsrail mi alt edemeyecek? İlahi Amerika. Güldürmeyin beni canim.
Tek başına bile alt edermiş. Ulan zamanında elleri kolları bağlıyken bile seni bir kaşık suda boğan Türkleri şimdi askeri ve teknolojik açıdan çok daha iyi durumdayken mi yeneceksin?
Sen Türkleri gözünde çok büyütüyorsun abi. NATO üyesi ülkeler bu işe karışmasın, gerisini bize bırak. Türkiye NATO konusunda destek istemeye kalkarsa da Yunanistan'ı bahane edip iki NATO ülkesinin hesaplaşmasına karışamayız dersin, olur biter.
Bak bak, savaş çıkardığı yetmiyor, bir de gelmiş bana akıl veriyor. Yunanistan desen geçmişten gelen kuyruk acısıyla ne yapacağını şaşırmış, milleti kışkırtıp gaza getiriyor. Ne haliniz varsa görün lan. Savaş çıktığı falan yok canım. Alt tarafı ortalık biraz gerilecek o kadar.
Efendim, sondaj gemilerinin saldırıya uğraması üzerine Türkiye savaş uçaklarıyla İsrail'in gemilerini bombalamış. Yunanistan sınırına da saldırıya geçmek için askerlerini yığmışlar.
Buyur işte. Görünen köy kılavuzu istemez. Ben Türkiye'ye geri adım attırmak için elimden gelen baskıyı yapacağım. Siz de o zamana kadar götünüzü kollamaya bakın. Komutanım, gemilerini batırmak yetmez. İzin verin tekrar havalanıp bütün şehirlerini dümdüz edelim.
Oğlum sakin ol. Biz İsrail gibi terör devleti miyiz ki sivillerin olduğu şehirleri bombalayalım?
Haklısınız ama ortalığın karışmasını fırsat bilip Filistin'in bütün bölgelerine saldırılar düzenlemeye başladılar. Biz İsrail'i yok etmezsek onlar bu gidişle Filistin'i tamamen yok edecekler.
Tamam oğlum, o zaman hemen havalan git. İsrail meclis binasına bodozlama gir uçakla.
Emredersiniz komutanım.
Lan oğlum dur, manyak mısın? Siz İsrail'in savaş gemilerini bombalarken biz bir taraftan Yunanistan'a karşı saldırıya geçip diğer taraftan da savaş gemilerimizle Güney Kıbrıs'ı kuşatma altına aldık. Bir sürü cephede savaşıyorken aptalca bir hamle yapıp Batı dünyasının eline koz veremeyiz.
Koz versek ne olur, vermesek ne olur komutanım. Her halükarda bizim karşımızda yer almayacaklar mı zaten? Az önce telsizden anons geçiyorlardı. İsrail'in Güney Kıbrıs için gönderdiği donanmanın içinde Amerikan savaş gemileri de varmış. Herhalde araya girip çatışmayı ayırmak için gelmiyorlardır değil mi?
Lan oğlum sabahtan beri laf yetiştireceğine şunu baştan söylesene. Amerika savaşa dahil olmaya karar verdiyse bizim de Rusya ile el sıkışmamızın zamanı geldi demektir.
Şansımızı s**eyim. Orta Doğu'nun anasını ağlattınız. Bir şekilde bütün Avrupalı devletlerden destek gördünüz. Amerika sayesinde terör faaliyetleriniz bile meşru hale geldi. Ama benimle müttefik olduğunuz anda hemen kan kaybetmeye ve güçsüzleşmeye başladınız. Olacak iş mi yani?
Ne yapalım oğlum, elimizden geleni yapıyoruz. Ben çok mu memnunum sanki bu durumdan?
Hadi seni anladık. Türkiye'nin yanında fırsattan istifade sana karşı saldırıya geçen İran ile de uğraşıyorsun. Ama Amerika ne yapıyor? Güney Kıbrıs'a bile destek verdi ama bana destek vermiyor.
Savaş başlar başlamaz bütün Amerikan üslerini etkisiz hale getirdiler. Akdeniz'de de Amerikan ve Rus donanması sürekli savaş halinde. Ah, Amerika bölgeye uzak olmasaydı görürdüm ben bunları. Hepsine kök söktürürdük de işte şimdi şu anda rüzgar maalesef onlardan yana esiyor.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Adaları ele geçirdiler. Çok ağır kayıplar verdik. Bu şartlar altında daha fazla direnemeyiz. Savaşa devam edebilecek ne ekonomik ne de askeri bir gücüm yok.
Saçmalama oğlum. Zaten hepimizi s**yorlar. Güney Kıbrıs düşü düşecek. Bir de sen savaştan çekilirsen hem Rusya hem Türkiye bütün gücüyle bana yönelecek. Biraz daha sabret.
Sabir taşı mıyım ulan ben? Türkiye'ye karşı savaşmak en başından beri hataydı zaten. S**mişim Doğu Akdeniz'deki gaz rezervini. Üç kuruşun peşine düştük. Kepaze olduk çıktık ya.
Tüh senin kalıbına. Güçlü sanıp omuz omuzla savaşa girdiğimiz ülkeye bak. Yazıklar olsun. İstanbul Boğazı'ndan geçerek Akdeniz'e destek için indirdiğimiz Rus donanmasının yardımıyla Amerikalıları follofoş ettik. Kıbrıs'ın tamamını ele geçirdik. Yunanistan'dan da adaları söke söke aldık.
Görüyor musun? Bir gemi nelere kadir. Adamlar gözümüzü korkutmak için gemimizi batırdılar. Karşılığında savaş ve yıkım aldılar. Ee ne demişler? Azrail blöf yapmaz.
Şimdi sırada zorlu bir hedef var. Amerika İsrail'e yığınla asker gönderdi. Köşeye sıkıştıklarında ellerinden geleni ardına koymayacaklardır.
Ne yapabilirler ki? Rusya ile birlikte Suriye sınırından İsrail'e gireceğiz. Hem havadan hem denizden tamamen abluka altına alacağız. Golan Tepelerini ele geçirdiğimiz anda zaten İsrail ve Amerika'nın elini kolunu kırmış olacağız. Amerika ebesinin a**ından hiçbir şeye müdahale edemez.
Allah vere de yenilgiyi azmedemeyip nükleer kullanmaya kalkmasınlar.
Rusların gazını arkana alıp ortalığa vahşet saçtın. Barbarlıkta sınır tanımadın. Ama bu kazandığın zafer aslında başına gelen en büyük yenilgi, haberin bile yok. Görürsün, ambargo yağmuruna tutacağım. Bütün dünyadan soyutlayacağım seni. Barbarlık mı? Ulan ta dünyanın öbür ucundan Orta Doğu'ya asker gönderip bu toprakları kana bulayan sen iyilik meleği olacaksın. Çoluk çocuk sivil demeden Filistin'de herkesi katleden İsrail mağdur olacak. Ama kendi vatanını savunan ben barbar olacağım, öyle mi? S**tir lan oradan.
<clears throat> Şey o zaman o detaylara daha fazla inmeden şöyle yapalım. Sen benim topraklarımdan çekil, biz de sana bir daha bulaşmayalım, olur mu? Yunan adaları da sende kalsın. Bak hadi yine iyisin, toprak kazanmış oldun. <laughs>
Şöyle yapacağız. Ben senin topraklarından çekileceğim. Sen de Filistin topraklarından çekileceksin. Böylelikle herkes kendi vatanında insan gibi yaşayacak. A- a- ama aması falan yok be oğlum. Bundan sonra sadece icraat var. Ha diyorsanız ki biz bu şartlara uymayız. İşte o zaman hiç uyumayın. Çünkü bir gece ansızın gelebiliriz.